Lig Radyo sosyal medya hesaplarından selamlar herkese. EuroLeague'de Final Four biletini alan ilk takım temsilcimiz Fenerbahçe Beko oldu. Serilerde Paris Basketbolu Sarı Lacivertliler üç sıfırla geçmeyi başardı. Adeta Fenerbahçe seriyi süpürdü diyebiliriz. İlk karşılaşma itibarıyla karşımızda inatçı bir Paris Basketbol takımına rastladık. Tabii sezon genelinde çok güzel bir hikayesi var Fransız ekibinin, ondan bahsetmek lazım. Keza yine T J Shorts olsun, kısa rotasyonunda Nadi Hifi olsun. Çok değerli işler yaptılar. İlk karşılaşma itibarıyla da çok değerli işler yaptılar. Keza yine son oynanan karşılaşmada, dün akşam oynanan karşılaşmada yirmi dokuz sayısı da yeterli olmadı T J Shorts'un. Ama Fenerbahçe Beko bence serinin ikinci maçından itibaren şunu yaptı sevgili arkadaşlar. T J Shorts'un özellikle üç sayı yüzdesi çok kötü. Yani onu biraz daha şut atmaya yönlendirdi. Tabii oyun içerisinde çok fazla top kullandı ve yirmi dokuz sayıda attı T J Shorts ama ikinci ve üçüncü maç itibarıyla T J Shorts'un yine düşük yüzdede üç sayılarını gördük, izledik diyebiliriz ve bu da bence Jasikevicius'un en önemli planlarından bir tanesiydi sevgili arkadaşlar. Üçüncü maça, dünkü maça Melli'den ve Sertaç Şanlı'dan yoksun çıktı temsilcimiz. Uzun rotasyonunda zaman zaman sıkıntılar yaşasa da bence yine rotasyonu çok doğru kullanan bir Saras Jasikevicius vardı. Yine baktığımız zaman tabii Khem Birch'le yirmi bir dakika kadar sahada kalmak, onun faul problemine girmesi olsun. Bunun haricinde kısa rotasyonunda gerçekten birebiri çok iyi oynayan oyuncularımız var. Bence Tarık Biberovic ayrı bir parantez açmak lazım. Onun üç sayı yüzdesi bence fark yarattı bu seride. Keza yine Nigel Hayes-Davis çok değerli zamanlarda sorumluluk aldı ve ön plana çıktı. Sezon boyunca sakatlıklarla boğuşan Wade Baldwin sahnedeydi. Ondan bahsetmek lazım. Ve buraları da iyi oynamayı bilen bir Fenerbahçe Beko Final Four biletini kapmayı başardı. Devam ettiğimiz zaman tabii şöyle bir sezon içerisine dönmek istiyorum. Kısa rotasyonda ve uzun rotasyonunda çok büyük problemleri vardı Fenerbahçe Beko'nun. Zamanında Boban Marjanovic'ten çıkılması, zamanında Skylar Mays'ten çıkılması, Eric McCollum gibi, evet EuroLeague tecrübesi belki de yok ama ciddi anlamda bir oyun tecrübesi olan bir ismin kadroya dahil olması ve kritik anlarda onun da sorumluluk alması gerçekten Fenerbahçe Beko'yu acaba dediğimiz deplasmanlarda bile, maçlarda bile kazanmasını sağladı bu durum ve Final Four bileti almasını sağladı. Tabii Fenerbahçe bence şampiyonluğun en büyük favorisi arkadaşlar. Çünkü Sarı lacivertliler ne oynadığını bilen bir takım izlenimi veriyor. Bunu da söylemek gerekiyor, ön plana çıkarmak gerekiyor. Tabii Panathinaikos Anadolu Efes eşleşmesi bizim açımızdan bir diğer kritik mücadele olacak. Bir diğer temsilcimiz Anadolu Efes bambaşka bir hikaye yazdı. O Oaka'dan maç çalmayı başardı. Buradan da Anadolu Efes'e geçelim istiyorum. Umarım iki takımla Final Four'da oluruz. İki temsilcimiz Final Four'da bizleri temsil eder. Çok zor mücadeleler oynanacak Abdi İpekçi'de. Onu söylemek mümkün. Panathinaikos'un Yunanistan'da yapılan son antrenmanı O A K'da taraftara açık gerçekleşti. Orada yine Koç Ergin Ataman denenmemişi denemeye devam ediyor sevgili arkadaşlar. Tabi biraz daha onlar hakemle boğuşacaktır ama Anadolu Efes'in kesinlikle oyundan kopmaması gerekiyor. Bu seri boyunca bu ilk iki karşılaşmada uzun rotasyonunda fark yarattı.
Kaptan Shane Larkin'in çok büyük sorumlulukları var. Bunu da yine ön plana çıkarmak gerekiyor sevgili arkadaşlar. Orada tabii bu iki maçı da kazanmak istiyoruz. Umarım Anadolu Efes'te Final Four biletini alan bir diğer temsilcimiz olacaktır ve yeni haftada dilerim Lig Radyo sosyal medya hesaplarında, Lig Radyo frekanslarında da her iki takımımızın da Final Four geleceğini konuşuruz.